Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Estaizu billah ve kâne bil mu'minîne rahîmâ. Sadakallahul azîm. Ve kâle Resulullah sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem: Men ra'al guduvve ve'r ravaha ilel ilmi leyse bicihadin fekad nekasa akluhu ve ra'yuhu. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah. Kâle Ataullah el iskenderi rahmetullah aleyh: La sagirete izâ kâbeleke adluhu ve la kebirete izâ vâceheke fadluhu. Aşıkam ol dildara, bülbülem ol gülzara. Seni sevmeyen nara yansın ya Resulallah. Kıymetli kardeşlerim, Ataullah İskenderi rahmetullah aleyhin kırk sekizinci hikmetinde buyuruyor ki, günahları önce İslam alimlerinin yaptığı gibi ikiye tasnif ediyor. Bir, küçük günahlar, sagair dediğimiz, bir de büyük günahlar, kebair dediğimiz. Acaba büyük günah ne demek, küçük günah ne demektir? Bu hususta her ne kadar farklı tanımlar ve tarifler olsa da büyük günah kısaca şu demektir. Kur'an-ı Azimuşşan'da, ayet-i kerimelerde yahut Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şeriflerinde karşılığında bir ceza, karşılığında bir tehdit zikredilmiş günahlara büyük günah diyoruz. Mesela اَزَّانِيَةُ وَالزَّانِي فَجْلِدُوا كُلَّ وَاحِدٍ مِنْهُمَا مِئَةَ celde. Cenab-ı Hak zina eden hanımlar, nauzubillah, zina eden erkekler, nauzubillah, onlara her birerleri bekarsa yüzer sopa vurmayı emrediyor. Demek ki cezası zikredildiğine göre zina büyük günahlardan. Es-sâriku ve's-sârikatu feqta'u eydiyehuma, hırsızlık yapan erkek ve kadınlar, onların eli kesilecek diyerek Allah Celle Celaluhu onun için de bir had, onun için de bir ceza tayin ediyor. İşte Kur'an-ı Azimuşşan'da veya Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın hadis-i şeriflerinde hakkında ceza, hakkında tehdit, hakkında zem ortaya konulan ameller büyük günah olarak tarif edilmiştir. Hakkında böyle bir şey zikredilmeyenler de onlar da küçük günah kategorisindedir. Ancak kardeşlerim, bilinmelidir ki küçük günah ve büyük günah tarifi günah fiilinin muhtevasına göredir. Bazen büyük günahlar farklı meclislerde, farklı ortamlarda, farklı şahıslardan zuhur ettiği zaman büyük günahlar yahut Allah'ın muamelesi cihetiyle ele alındığında Allah'ın ilmindeki durumuna göre bizim çok büyük gördüğümüz bir günah Allah'ın ilminde bazı sebeplerden dolayı, harici nedenlerden dolayı küçük addedilebilir. Tam tersi de var. Küçük günah diye gördüğümüz bazı şeyler vardır ki onlar ya failinin durumundan ya da kime karşı işlendiğinin, hangi ortamda, hangi mecliste yapıldığına göre büyük günah olarak Allah'ın defterine, Allah'ın ilmine intikal edebilir. Mesela bir insan düşünün, padişahın veziri, veziri azamı. Bir gün veziri azam yeni doğan bebeğini padişaha isim koyması için götürür. Padişah çocuğu kucağına alır, kulağına ismini okuyacakken annesi altını iyi bağlayamadığı için çocuk padişahın üzerini ıslatır. Padişah ona kızmak yerine tebessüm eder, güler, seni gidi yaramaz der, sonra çocuğu babasının kucağına verir. Şimdi aynı fiil eğer padişahın kucağını ıslatan çocuk değil de padişahın kucağını ıslatan babası olsaydı belki aynı ıslaklık sebebiyle birilerinin kellesi giderdi. Ama bunu yapan bir çocuk olunca, bir sabi olunca bu fiil de aynı neticeyi vermiş olsa da küçük bir günah kabilinden affedilmiş ve görmezden gelinmiştir. İşte hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem la sagirete ma'al ısrar. Küçük zannettiğiniz günahlar devamlı yapıla yapıla artık Allah indinde büyük yazılmaya başlanır. Ve la kebirete ma'al istiğfar. Çok büyük günah işlemiş olabilirsiniz ama Cenab-ı Hak Allah'tan mağfiret talep edip gerçekten nedamet duyunca da insanın büyük günahları silinir, küçük olur veyahut da artık tamamıyla muahaze edilmeyecek şekilde defterinden silinir. Şimdi Ataullah İskenderi Kaddesallahu sırrahu çok ince bir derste, çok ince bir hikmet ve nükteyle bizlere neyin ne zaman büyük, neyin ne zaman küçük olacağını, hangi günahın hangi durumda büyük ve küçük sayılabileceğinin de yolunu gösteriyor. Ve buyuruyor ki, La sagirete, hiçbir günah kitapta tarif edildiği şekliyle lemem olsa da, küçük günah olsa da hiçbir günah küçük olarak kabul edilmez. İzâ kâbeleke adluhu. Eğer Allah Celle Celaluhu senin nezdinde en küçük günahım diye zannettiğin, önemsemediğin bir günahı adaletiyle hesaba çekerse, adaletiyle ona mukabele ederse, o zaman o günahı kendisine karşı işlediğin Hazreti Allah'a karşı o günah büyüdükçe büyür, büyüdükçe büyür, büyüdükçe büyür. Hiçbir sabun, hiçbir su onu yıkayamaz. Yunus'un dediği gibi merhum, ben ki günahımı yuvam, su biter kurnalarda demiştir. Kendi günahını Allah'a karşı yapılmış bir isyan, Allah'a karşı yapılmış bir usulsüzlük, kendisinin verdiği, Allah'ın verdiği nimetlerle Allah'a karşı yapılmış bir itaatsizlik olarak görür ve Yunus şöyle seslenir. Ben ki günahımı yuvam, ben ki günahlarımı yıkamaya kalksam su biter kurnalarda, çeşmelerdeki sular onu temizlemeye yetmez der. İşte Allah Celle Celaluhu bize yaptığı lütuf ve ikramlarla nasıl olur da bana asi olursunuz, nasıl olur da benim verdiğim gözle haram işlersiniz diye sormaya başlarsa, la sagirete, günahlarımız artık küçük günah kalmaz. İzâ kâbeleke, eğer Allah Celle Celaluhu mukabele ederse bizim günahımıza, adluhu, adaleti karşımıza çıkarsa, adaletiyle bizlere muamele ederse hiçbir günah küçük kategorisinde kalmaz. Ve la kebirete, büyük günah da büyük günah olarak karşımıza çıkmaz. Ne zaman? İzâ vâceheke fadluhu, Allah Celle Celaluhu kulunun karşısına fazlı keremiyle çıkacak olursa, kuluna fazlı keremiyle tecelli edecek olursa, Tıpkı bir anne gibi, nasıl bir anne yaramaz çocuğuna merhamet ediyorsa, nasıl bir anne baba kendi çocuğunun kusurlarını merhameti sebebiyle, ona olan şefkati sebebiyle, muhabbeti sebebiyle görmezden geliyorsa, Allah da sevdiği kullarına, bazı amellerini beğendiği kullarına fazl-ı keremiyle muamele eder. Fazl-ı keremiyle muamele ettiği zaman kulun hiçbir günahı artık büyük günah muamelesi görmez. Nitekim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Osman radıyallahu anh'ın bulunduğu bir mecliste çıkılacak bir harp öncesinde Müslüman askerlerin ihtiyaç duyduğu cihat malzemelerini temin ve tedarik için müminlere nasihatta bulunur. İslam ordusuna yardım etmesini teklif eder, tembih eder. Hazreti Osman radıyallahu anh, Peygamber Efendimizin duasını almak, Allah'ın rızasını kazanmak için Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir rivayette dört yüz deve bütün teçhizatıyla beraber Efendimizin emrine verir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu cömertlik karşısında o kadar memnun olur, o kadar hoşnut olur ki bütün gece kıldığı namazların peşinde Hazreti Osman radıyallahu anh'a dua eder. Şöyle buyurur. Allahümme Osman İbni Affan radıytu anhu farda an. Ya Rabbi, şu Affan'ın oğlu Osman var ya, ben ondan razıyım. Allah'ım sen de ondan razı ol. Ben ondan razıyım, sen de ondan razı olasın diye sabaha kadar Hazreti Osman radıyallahu anh'a dua eder. Gece Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu duası sabah Hazreti Osman'ın kulağına var gider. O kadar sevinir, o kadar mutlu olur ki fırsat arar Allah Resulü'nün bir talebini daha yerine getirmek için. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o gecenin sabahında yine orduya yardım edilmesini teşvik edince evine gider, dört yüz dirhem daha getirir, Efendimizin kucağına boşaltır. Efendimiz dünyaya zerre kadar meyletmeyen Allah Resulü sırf İslam davasının kazandığı güçten dolayı ellerini dirhemlerin içerisinde dolaştırır ve Hazreti Osman'a radıyallahu an şu müjdeyi verir. Ma darra İbn Affan ma amile ba'del yevm. Ma darra zarar veremez. İbn Affan, Affan'ın oğlu Osman'a ma amile ba'del yevm, bugünden sonra yaptığı hiçbir hata Hazreti Osman'a zarar vermeyecektir der. Yani Hazreti Osman'ın Allah dini için, İslamiyet için, ilahi kelimetullah için dünden beri yapmış olduğu lütufkar tavrı Allah'ın lütfuna onu mazhar kılar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın bundan sonra Hazreti Osman'a daima lütfuyla muamele edeceğini anlar. Onun için böyle söyler. Ma darra İbni Affan, Affan'ın oğluna zarar vermeyecektir. Ma amile ba'del yevm, bugünden sonra yaptığı hiçbir hata ona zarar vermez buyurur. Niçin? Çünkü lütufkar kullarına Allah lütfuyla mukabele eder. Allah bir kuluna lütfuyla muamele edince onun büyük hataları bile defterinden silinir. O ne zaman düşse Allah onu düştüğü yerden kaldırır. Cenab-ı Hak kullarına karşı, İslam'a karşı, dine karşı bizleri lütufkar kulların arasına ilhak eyleyip bizi de lütfuyla muamele ettiği dostların arasına katsın diyor ve hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.